Şimdi Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de bu yaklaşım olarak insana böyle yaklaşmak durumunda olmalısın. Eğer benim gönderdiğim kitabımdan fayda sağlamak istiyorsan dedikten sonra bu yaklaşımın tafsilatına da girdi. Yani insan nasıl mümin olarak yaklaşır, nasıl muttaki olarak yaklaşır? Cenab-ı Hak diyor ki biz seni bunu anlayabilecek bir donanımda var ettik. Yani akledeceksin diyor mesela. Estaizu billah, لَقَدْ أَنْزَلْنَا اِلَيْكُمْ كِتَابًا ف۪يهِ ذِكْرُكُمْ. Biz size bir kitap indirdik. İçinde sizin zikriniz var. Zikir demek kişinin hatırladığı, farkettiği, anladığı ve bilinç haline getirdiği şeyin ta kendisi. Eğer bir malumatı biz etrafımızdan görerek, öğrenerek yahut bir kitaptan okuyarak yahut bir tecrübemiz ile kazanarak bir bilince, bir anlama dönüştürüyor. Halkımız buna, bunu kulağına küpe et, bak bunu öğrendin dediği o mana, o özüt neyse Allah Azze ve Celle diyor ki size, siz insanlara biz bir kitap için indirdik. İçinde zikriniz var. Fihi zikrukum. Peki içinde zikrimiz olan bu kitabı cebimizde mi taşıyarak zikirden istifade edeceğiz? Yahut bir güzel yere asarak mı? Hayır. Ayetin devamında fihi zikrukum leallekum ta'qilun. Onu gerekti ki akledesiniz. Dolayısıyla akletmek bir bireyin, ferdin Kur'an-ı Kerim ile karşı karşıya geldiği zaman temel sorumluluğu bilecek ki Allah Azze ve Celle beni akletmek ile kitabını okurken sorumlu tuttu. Ben akledeceğim. Bazı kimseler zannediyor ki ben kitabı okuyacağım, sadece okuyacağım. Anlamıyla okusa bile anlamını öylece kabul etmeyi akletmeden, yani manayı halkımızın deyimiyle söylerse oturtmadan, fehmetmeden, efendim diyor fehmetmediğimi söylersem o zaman inkar etmiş gibi olurum, olmaz mıyım? Kafir gibi karşılanmaz mıyım? Yahu böyle bir şey yok. Her insan her okuduğunu okuduğu anda fehmetse böyle bir insan yok zaten. Bir, kaldı ki okuduğun kitap herhangi bir kimsenin basit bir kitabı değil. Allah Azze ve Celle'nin kitabı. Belki bazı manaları fehmetmen için biraz araştırma yapacaksın. Cenab-ı Hak yer yer referanslarda bulunuyor.
Evet.
Git göğe bak diyor, git yere bak diyor, git falanca hayvana bak diyor, git filanca haşereye bak diyor. Yeryüzünün kendisine bak. وَتَرَى الْأَرْضَ هَامِدَةً. Şu yeryüzünü sen görüyorsun.
Ne kadar sakin duran, فَاِذَا اَنْزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ üzerine bir suyu indirdiğimiz zaman ihtezzet, kıpraşıyor وَاَنْبَتَتْ مِنْ كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ ve her türlü renkten bitki bitiriyor, görüyorsun değil mi diye. Şimdi mananın oluşması için dışarıya referans yaptığı boyutlar da var. Bu bakımdan bu sadece fiziki alemde değil, yani fizikte, kimyada, gökte, tıpta, insanda, hatta içtimai hayatımızda insanın beşeri, sosyal yönü itibariyle de bizim yapacağımız nice çalışmalarla anlayacağımız manaların da bulunduğu bir boyut var. Şu halde bir kimse ilk anda anlamaz ise bir sakıncası yok. Anlamak için çaba gayret, gayret ve yolculuğa devam edeceğiz. Cenab-ı